Gördüler nasıl yani ne kadar ekmek biz bir tandır içinde koyuyoruz. Böyle ekmekler olacak. Yavaş yavaş.
Var ya.
Soni ji ko roti काटेंगे भाई। İşte oldu bir tanesi. Böyle. Hepsi yeni bizim burada böyle ekmekler oluyor. Zaten biz evde de yapıyoruz böyle ekmekler. Tamam, o zaman eve gidelim. Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm.
Herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bizler kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şu anda ev işlerine başlıyorum. Şöyle yatak örtümü de seriyorum. Sizler nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir diyeceğim ama biliyorum bu aralar Türkiye'de çok sık deprem oluyor. Ve bu depremlerin böyle plan üzerine kurulmuş depremler olduğu söyleniyor.
Olabilir.
Yani olabilir aslında, olamayacak bir şey değil. Çünkü artık teknoloji çok fazla büyüdü ve teknolojiyle robot insanlar bile yaptılar. Yani bunu yapmaları bence mümkün olabilir. Allah yardımcımız olsun diyorum. Şimdi ev işlerine yavaş yavaş başladık. Çocuklar da dışarıda oynuyorlar salonda.
Evet, biraz size çocuklara göstereyim. Merhaba çocuklarım. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya? Bu diyorum ben bunu vermeyeceğim. Bak bir tane var da o da aldım Ariç Fatma'da. Ver ya, bir tane ver. Firoze bir tane ver. Ha, kardeşte. Yok yok, o kendi de alacak orada. Sabah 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 uyandım. Ondan sonra kahvaltı falan yaptım. Çocuklar böyle oynuyorlar. Ondan sonra Neslihan iş başladım. İşler yapacak.
Akşamdan beri çamaşır yıkamaya çalışıyorum ama sular gelmiyor. Yani sitede çok su sıkıntısı oluştu.
Ya bilmiyorum ne oldu.
Yıkamam lazım çamaşırları. Bir güne kadar gideceğiz. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Biraz zor durumdayım bu su sıkıntısında. Şu anda yine baktım, yine gelmiyor. Bulaşıkları bile zor yıkıyorum. Sadece dışarıda geliyor. Acaba oraya mı makineyi koysam?
Yok. Su nerede yapacağız o zaman?
Orada yer yok mu?
Hani biraz o uzan.
Zor olacak biraz. Ama olsa iyi olur çünkü bir sürü çamaşır oluştu. Orada da çocuklarınkiler, benimkiler.
Burada.
Burada havalar bayağı bir değişti bu arada. Bayağı bir böyle yaz havası var. O yüzden ceket falan hiçbir şey giymiyoruz. Hatta sıcak yazlık eşyalarımızı da çıkarttık.
Burada bazı insanlar böyle pervane çalıştırmak istiyor.
Pervane ben de istiyorum artık çalıştırmak.
Yapıyor.
Çok akşamları biraz sıcak oluyor böyle.
Bizim çocuklar küçük, o yüzden de yapmıyorlar.
Evet, yoksa nezle olurlar. Şimdi ben buralarını bir halledeyim inşallah. Bugün ne yemeği yapacağım ona da karar vereceğim. Öyle biraz toparlayayım evi. Çok dağınık çünkü akşamdan böyle bıraktığım için. İnşallah tekrardan sonra görüşürüz.
Evet Neslihan'cığım. Ne yapıyorum?
Şu anda biraz evi toparladım. Ondan sonra çamaşırlarımı aldım. Dün sadece bir defa yıkayabilmiştim. Su geliyordu. Orada çamaşırlarımı koydum oraya katlamak için. Muhammed Emre biraz uysuz, ona bakayım dedim. Oturayım biraz ben de dedim. Onun dışında su zaten gelmiyor. Bulaşıkları yıkayamam şu anda. Yemek konusuna gelelim. Her gün düşünüyorum ne yapayım ne yapayım. Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Dedim ki kıyma yemeği yapalım o zaman. Patatesli kıyma yemeği. Yani bu her evde her kadının tek bir sıkıntısı vardır. O da ne yapacağız, ne yiyeceğiz, ne pişireyim. Bu sıkıntı var ya, insanı mahvediyor gerçekten. Özellikle de beni.
Aynen.
Şimdi Rana gidiyor. Kıyma zaten biz dün almıştık.
Dün aldım.
Dün kıyma almıştık öyle dursun diye. Ama o benim şu anda işime lazım. Onu yemek yapacağım. Ondan sonra patates yok. Patates alacak Rana. Ondan sonra maydanoz, bir de sivri biber alacak marketten. Çocuklara abur cubur alacak, gelecek. Ondan sonra biraz dışarıyı da gösterirsin. Hava bu aralar çok güzel. Çocuklar falan hepsi dışarıda oynuyorlar. Muhammed Emre. Ben de internetten biraz bakıyordum nasıl yapılır diye, nasıl lezzetli olur diye.
Diyorum.
Şimdi deneyeceğim de zaten. Şu anda ben de soğanımı falan doğrayayım. Rana gitsin alsın. Değil mi Rana? Tamam Rana'cığım.
Tamam. O zaman bunlara bakın.
Görüşürüz.
Bu her zaman artık bunu takıyor. Ne oldu?
Diyorum benim bir şey oldu burada.
Coco hana.
Popcorn.
Coco.
Popcorn diyorum. Mısır diyorum. Tamam o zaman dışarı gidelim.
Coco.
Bizim hem tam karşıda bu okul. Dur dur. Dur, idhar ao. Tamam o zaman biz orada gidelim. Evet, burada taze taze sebze aldım. Her şey çok taze. Patates ve salata aldım. Burada başka şeyler de var. Ama sadece biz bu. Evet. Patatesler Neslihan doğruyorum. Burada yanımda bu kıyma var. Ne kadar bu kıyma? Yarım kilo aldım ben.
Yarım kilo kadar.
Yarım kilo aldım. Yarım kilodan bu kadar kaldı.
Evet. Biraz ben kıymayla bir şey daha yapmıştım. Ama yeterli kıyma.
Yani zaten biz orada gideceğiz.
Patates de
Nerede gideceğiz?
Yatılı misafirliği.
Yani orada bir dün var. Biz o yüzden gidiyoruz. Sadece yatılık değil. Yani birkaç gün orada kalacağız. O hangi o yer hangi yer?
Alışveriş oradan yapacağız çünkü orada çok
Benim anne orada.
Rana'nın eski doğduğu yer.
Eski doğduğu yer değil. Benim anne de doğduğu yer.
Annenin doğduğu yer.
Evet.
Benim kayınvalidemin doğduğu yer.
Wow. Yani bir şey daha diyeceğim. Yani biz o kadar zengin de değil, zengin falan da değil. Bazı insanlar böyle yorumlar yapıyoruz. Siz nelerde yaşıyoruz, nerede yaşıyoruz filan de filan. Ne yiyoruz, çocuklarda ne yediriyoruz. Ama bizim elimde ne kadar geliyoruz o kadar biz yapıyoruz. Elhamdülillah ne kadar Allah verdim. Elhamdülillah yapıyoruz.
Allah'a şükretmeyi biliyoruz. Allah'a şükürler olsun.
Ondan sonra
Aa, orada.
जाओ इसको TV पे लगा के दो बेटे. Bak bakın bakın. Burada. Roza.
Buna bisküvit ver.
Gel इधर आओ. ये इसको खिलाओ जरा. इसको खिलाना. थोड़ा थोड़ा खिलाना.
Su gelmediği için mutfak çok karışık. O yüzden kusura bakmayın.
Yani ben ne diyordum ya, onu da bahsedeceğim.
Su olsaydı bulaşıkları yıkardım.
Yani bazı insanlar böyle diyorum bu ne yapıyoruz filan pis filan şeyler ama ne yapacağız?
Doğru. Ne yapacağız biz?
Rana'nın demek istediği yani Rabbim bize ne kadar verdiyse biz onunla şükür etmeyi biliyoruz. Biz çok böyle modern insanlar, çok böyle zengin, lüks yaşamdaki insanlar değiliz.
Siz zaten öyle videolar izliyorsunuz.
Biz de böyle YouTuber'lar var, izliyoruz. Çok hatta diyoruz ki Rabbim inşallah bize de nasip eder bir gün böyle güzel yaşamayı.
Ama o yapıyoruz biz. Koşiş. Ne oluyoruz?
Çaba harcıyoruz, bir şeyler yapıyoruz elimizden geldiğince inşallah. En yakın zamanda Rabbim
Bazı insanlar yani bizim çok destek oluyoruz.
bizleri de
Onlar da çok teşekkür ediyoruz. Bizi anlıyoruz. Yani her halinde onlar bizi destekliyoruz.
aynen öyle, çok teşekkür ederiz onlara. Bize
Tamam, konu o kadar uzatamayalım. Uzatmayacağız. Video yavaş yavaş gidiyorum.
nereye gidiyor?
Bizim yerimde. Tamam, bu zaten bu oldu. Evet, Neslihan yemek yapmaya başladın mı? Ondan sonra ya ben bir şey unuttum. Onu alacağım. Bu her zamanki gibi böyle bir şey oluyorum. Ben bir şey unutuyorum. Ondan sonra yeniden gidiyorum. Bu nasıl bir şey ya? Sen söyle.
Aklını çalıştırmıyor.
Neden böyle bir şey sen yaptırmıyorsun bana? Arıyorum ama aradım sana. Sen bana. Yeniden neden unuttum? Söyle bakayım.
Ben nereden bileyim, sen mi unuttun ben mi unuttum? Allah Allah.
Tamam, kusura bakma. O zaman ben gideyim.
Evet, şu şekilde görüyorsunuz kıymamı kavuruyorum. Bugün biraz böyle değişik bir şekilde yapmaya karar verdim. Daha doğrusu internetten baktım. İlk önce soğanınızı kavurup ondan sonra içine zerdeçalı atıyorsunuz. Zencefili ve sarımsağı. Ondan sonra domatesi, ondan sonra biraz da içine yoğurt attım. Ondan sonra böyle kıyma içine attım. Ve böyle kavuruyorum biraz. Evet, şu anda kıyma, patatesli kıymalı yemeğimizin son hali şu şekilde. Bir de su gelmediği için maalesef mutfağımda temizlik yapamadım. Bu yüzden de ekmekleri dışarıdan aldıracağım. Rana gidip alacak. Şöyle de biraz karıştırarak göstermek istiyorum sizlere. Pide aldıracağım dışarıdan. Pide şeklinde ekmekler oluyor. Onlar güzel oluyor. Onu aldıracağım. Ondan sonra yemek yiyeceğiz hep beraber. Rana da şu anda bir akrabasıyla konuşuyor telefonda. Burada da yine böyle maydanozumu dövüyorum. Cacık yapacağım. Evet, o zaman ilk önce biz bir yemeğimizi falan yiyelim.
एक मिनट मैं जरा दोबारा करांगा, ठीक है? मैं फोन आ गया।
Yemeğimizi yiyip inşallah tekrardan vloga devam.
Evet, şu anda böyle yemeğim pişti. Ocağı kapattım altını. Ondan sonra burada da benim cacığım hazır. Şimdi Rana'ya bu parayı vereceğim. Ondan sonra Rana da gidip ekmek alsın. Evet Rana Bey. Ne oldu?
Ne oldu sana, ne oldu?
Ekmek al dışarıdan.
Ya insan bir rahat yapmayacak mıyız bir zaman?
Rana ne diyorsun? Al şunu. Git ekmek al. Git git git.
Ne git git ya. Su alacağım, su su.
Ne oldu sana, ne oldu? Su alacağız evet. Bence sen acıktın. Değil mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyor mu?
Bilmiyorum.
Tamam, sen git suyu al ondan sonra. Bir de ekmek al gel, yemek yiyelim. Yemekten sonra yeniden vloga devam edelim.
Evet, burada geldim ben Aslan Bey. Burada su alacağım. Bu तुझे मैं बताता हूँ, एक मिनट है। Burada su alıyoruz. Bunu temizliyoruz. Ama bu ne kadar Türk paradır? Bu 5 lira kadar bu su vereceğiz bize. Bu hem de evde getiriyoruz. Bu da tam yanımda tendir var, tendir. Burada Neslihan bugün ekmek yaptı. Yapmadım. O yüzden ekmek aldım burada.
200 euro.
Böyle.
ना मैं चलो फिर याद कराया।
Oy ya. Burada tendir bu, bizim burada böyle oluyoruz. Burada abi ekmek yapıyoruz. Şimdi ekmek oradan da sonra ben size göstereceğim nasıl ekmek oluyoruz burada. Ekmek de alıyorum, başka ekmekler de alıyoruz. Bir tane olacak, ondan sonra ben yeniden size göstereceğim. क्या कर रहे हो?
ये नहीं कर जाया।
नहीं नहीं, उधर जा रहा है।
कहाँ? कॉल सेंटर में अभी तो ब्रेक ली हुई है।
कितने दिन से?
शादी थी, अभी और शादी आ रही है।
Gördüler nasıl yani ne kadar ekmek biz bir tandır içinde koyuyoruz. Böyle ekmekler olacak. Yavaş yavaş.
Var ya.
Soni ji ko roti kaat ke आए। İşte oldu bir tanesi. Böyle. Hepsi yeni bizim burada böyle ekmekler oluyor. Zaten biz evde de yapıyoruz böyle ekmekler. Tamam, o zaman eve gidelim. Evet, eve geldim ben. Esselamu aleyküm. Ne yapıyorum sen? Aa, ne oldu? Aa, tamam tamam tamam. Benim kucağımda al bana.
Çok teşekkür ederim ekmek aldığın için.
Ya ne demek, ne demek? Ne demek, ne demek?
Şimdi yemeğimizi yiyelim. Bayağı bir acıktık. Çok teşekkürler.
Ya böyle yap deme ya. Utanıyorum böyle şeylerde ben.
Utanma, bir şey olmaz.
Tamam, o zaman ekmek yiyelim.
Evet, yemek.
Ondan sonra Ben gideceğim.
Ekmek değil, yemek. Yemek yiyelim.
Ekmek de beraber yemek yiyeceğiz ya. Tamam. Evet, burada kimmiş? Mutlu mutlu gözüküyorum ya.
Mutlu olacağım tabii, su geldi. Bulaşıklarımı yıkıyorum. Bakar mısınız? Bir sürü bulaşığım oluştu. Ondan sonra bunları yıkıyorum. Mutfağımı temizleyeceğim. Çok karışık mutfağım. Sabahtan beri su gelmiyordu.
Akşamdı.
Ha?
Akşamdı.
Akşamdan beri, kusura bakmayın. O yüzden böyle bulaşıklar birikmişti. Sadece dışarıdan su geliyordu. Ama dışarıda oturup yıkamak biraz şöyle zor yani. Burada böyle ayakta yıkıyorsun, daha kolay. Ben şimdi bulaşıklarımı yıkayayım, ondan sonra mutfağımı temizleyeyim. Size sonra göstereceğim zaten. Bir bu haline bakın, bir de sonrasına bakarsınız.
Sen böyle yapsana. Yok, böyle yapacak. Wow. Bu nasıl bir şey?
Su olunca mutfakta temiz oluyor, evde temiz oluyor, biz de temiz oluyoruz, her yer temiz oluyor. Su bizim canımız gibi yani gerçekten su olmazsa hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi mutfağımı güzel bir şekilde temizledim. Ben de çok rahatladım. Az önceki haline bir bakın, bu haline bir bakın. Böyle daha güzel mutfak.
Evet, işlerim bitti benim şu anda. Biraz oturayım, biraz böyle dinleneyim ben de. Toplamda 1,5 saat falan oldu burada benim bulaşık yıkadım, bir de buralarını temizledim. Evet, şu anda ben böyle ekmeklerimi yaptım. Ondan sonra yemeğimi ısıttım. Şu anda biz yemek yiyeceğiz ve Rana'yı işe göndereceğim. Bu arada biliyorsunuz biz bir iki güne kadar başka bir yere gidiyoruz. Orada yatılı misafir olacağız ve orada düğünü size çekeceğiz. Ondan sonra onun dışında normal vloglar da gelecek. Köy hayatı nasıl diye. O vlogları da izlemeyi unutmayın lütfen. Geldiğinde beğenin de. Ve değişik olan şeyleri yorumlara yazın ki bizler de sizlerle beraber düşüncelerimizi tartalım. Bakalım neler bizler için değişik. <clears throat> Muhammed Emre geldi. Evet. Bu arada kanalımıza abone olmadıysanız hala abone de olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Instagram adresimiz de var. Instagram adresimiz burada aşağıda yazıyor. Buradan da bizleri takip edebilirsiniz. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bye bye.
Bye.